Sevgili seyirciler, bugün sizlere Türk beldelerinden olan Horasan'da yetişen Davud-ı Tai Hazretlerinden bahsetmek istiyoruz. Evliyadan olan bu mübarek zat, Tay kabilesinden olduğu için kendisine Tai denilmektedir. Henüz çocuk iken ilim öğrenmeye başladı. Gençliğinde ilim tahsil ediyordu ki, bir gün bir kadının hangi güzel yüz ki toprak olmadı, hangi güzel göz ki zamanla solmadı diye mersiye okuduğunu duydu. Bu beytin tesirinde kalarak o anda dünyadan soğuyup gençliğinde yaptığı hatalara pişman oldu. Kalbine bir nedamet ateşi düştü. Şaşkına dönmüştü. Derdine çare için o zamanın en büyük alimi olan İmam-ı Azam Hazretleri'nin huzuruna geldi. Ve onun ilim meclislerine devam etmeye başladı. Sonradan bir ara evine çekilip insanlar arasına karışmadı. Fakat İmam-ı Azam Hazretleri'nin emriyle tekrar talebe arkadaşlarının arasına girip İmam Muhammed, İmam Ebu Yusuf ve İmam-ı Züfer ile birlikte bir sene daha derslere devam etti. Davud-ı Tai Hazretleri bir taraftan İmam-ı Azam Hazretleri'nin derslerine giderken bir yandan da tasavvufe meyledip büyük alim İmam Cafer-i Sadık Hazretleri'nin sohbetlerine devam etti. İbrahim bin Ethem Hazretleri ile de görüşüp sohbetlerinde bulundu. yirmi sene İmam-ı Azam Hazretleri'nin derslerine devam edip bütün akli ve nakli ilimlerde yetişerek büyük bir alim oldu. Habibi Acemi Hazretleri'nin sohbetlerine de devam edip ondan aldığı ilim ve marifet nurlarıyla evliyalıkta yüksek derecelere ulaştı. Davud-ı Tai Hazretleri bundan sonra insanlara olan alakasını azalttı sevgili seyirciler. Yarın ölecekmiş gibi ibadet etmeye başladı. Lüzumsuz bir kelime konuşmazdı. İbn-i Semmak adında bir alim kendisinden nasihat isteyince öyle yaşa ki Allahu Teala onların hepsini beğenip kabul etsin buyurdu. Bir başkası da nasihat isteyince dünya için dünyada kalacağın kadar ahiret içinde orada kalacağın kadar çalış buyurdu. Akrabasından bir kimse de bana nasihat eder misiniz dedi. Cevabında kardeşim dünya fani, ölüm ise muhakkaktır. Günler geçiyor, ömrümüz azalıyor. Akıllı insan dünyadayken ahiret için hazırlık yapandır.
Kim Allahu Teala'dan korkar, onun emirlerine sarılırsa dünyası da ahireti de mamur olur. Onun için en büyük sermaye Allahu Teala'nın razı olduğu bir işle meşgul olmak ve günah işlememektir. Zira şimdi kabirde olanlar işledikleri günahlar için büyük pişmanlık içindeler buyurdu. Davud-ı Tai Hazretleri daima hüzünlü olup geceleri Allahu Teala'ya yalvarır. Ya Rabbi, beni senin razı olmadığın işleri yapmaktan muhafaza eyle diye dua ederdi. Komşularından biri diyor ki, ben gecenin hangi saatinde uyansam onun evinin ışıklarını yanık görür, içeriden dua ve ağlama sesleri işitirdim. Maruf-u Kerhi Hazretleri de ben Davud-ı Tai kadar dünyaya değer vermeyen bir kimse görmedim demiştir. Onun nazarında bütün dünyanın değeri bir sivrisineğin kanadı kadar bile değildi. Vefat edeceği gece sabaha kadar Kuran-ı Kerim okudu, dua etti, uzun uzun ağladı. Sonra namaza durup rükû ve secdelerde uzunca bekledi. Son secdeye gittiğinde ise hepsinden uzun bekledi. Bir türlü başını kaldıra, kaldıramıyordu. Annesi oğlunun çok uzun müddet başını secdeden kaldırmadığını görünce merak etti. Yanına vardığında ruhunu teslim etmiş olduğunu gördü. Secde halinde iken vefat etmişti. Onun vefat ettiği gece bazı veliler gökten nur indiğini gördüler. Cenazesini binlerce kişi taşıdı. İbn-i Semmak Hazretleri kabrinin başında ona hitap edip, "Ey Davud, sen kabre girmeden önce kendini kabre koymuş, hesaba çekilmeden evvel kendini hesaba çekmiştin. Geceleri herkes uyurken sen uyumaz, herkes gülerken sen ağlardın. Bugün Allahu Teala'nın sonsuz nimetlerine kavuştun" dedi. Davud-ı Tai Hazretleri bir sohbetinde buyurdu ki, Ey insanlar! İbadetleri seve seve yapınız. Kul hakkına dokunmamaya, eğer varsa ödemeye titizlik gösteriniz. Zira hakkı dünyada ödemek kolaydır. Nezaketle, yumuşaklıkla haktan kurtulmak mümkün olur. Fakat ahirette iş böyle değildir. Orada hak altından kurtulmak çok güçtür. Çaresi bulunmaz. İslamiyet'i hakiki İslam alimlerinden, gönül ehli Allah adamlarından öğreniniz.
Zira bu mübarek insanların sözleri ve kitapları tesirli olur. Onların nefeslerinin bereketiyle sözlerini yapmak, nasihatlerini tutmak kolay olur. Öğrenilen şeyler yapılmazsa o bilgilerin hiç kıymeti yoktur. Hatta vebaldir. Duyduklarını, öğrendiklerini yapmak lazımdır. Nitekim bir hasta hastalığının ilacını öğrenebilir. Ama o ilacı kullanmadıkça iyi olamaz. Yani ilacı bilmek onu iyi edemez. Bütün peygamberlerin ve alimlerin milyonlarca sözleri ve binlerce kitapları hep işlemek, yapmak içindir. Bilmek kıyamette faydalı değil, bilakis bir vebal, yani azap yapılması için aleyhte bir delil olacaktır. Peygamber Efendimiz bir hadis-i şerifinde kıyamette azabın en şiddetlisi ilminin faydasını görmeyen, yani yaşayışı ilmine uymayan alime olacaktır buyurdu. Yine Davud-ı Tai Hazretleri nasihat isteyen bir gence, yavrum, nasihatlerin başı şudur ki her iş ve harekette mutlaka İslamiyet'e uymak lazımdır. Nitekim Resulullah'a uymayan ahirette azaptan kurtulamaz. Bundan sonra dünyanın malına ve mevkiine düşkün olmamak, varlığına ve yokluğuna aldırış etmemek lazımdır. Çünkü Allahu Teala dünyayı, yani haram ve mekruhları sevmez, ona kıymet vermez. Zira dünya vefasızdır. Dünya malının kimseye baki olmadığını, elden çabuk çıktığını zaten herkes bilmekte ve görmektedir. Dünyanın malına, mülküne, makam ve mevkiine düşkün olanların ve bunlara kavuşmak için gece gündüz uğraşıp da sonradan ansızın hepsini bırakıp gidenlerin halini görerek ibret alınız buyurdu. Sevdiklerinden biri de kendisinden nasihat istemişti sevgili seyirciler. O kimseye de cevaben şöyle buyurdu. Kardeşim, iyi bil ki dünya ve ahiret saadetlerine kavuşmak için dünya ve ahiretin efendisi olan sevgili peygamberimize uymak lazımdır. Ona uymak için de önce ehli sünnet alimlerinin bildirdiklerine uygun olarak itikadı düzeltmek, sonra da o büyüklerin bildirdiği helal, haram, farz, vacip, sünnet ve mekruh gibi dinimizin hükümlerini öğrenmek ve bütün işlerini bunlara uygun olarak yapmak lazımdır. Bu ihtiraslı ve yalancı dünyanın arkasında koşmaya değmez. Malının mevkinin değeri yok ki özenilsin. Müslüman değerli, kıymetli şeyleri aramalıdır. Allahu Teala Haşr suresinin yedinci ayeti kerimesinde mealen Resulümün getirdiği emirleri alınız, yapınız. Yasak ettiği şeylerden de sakınınız buyurdu. Demek ki dünyada felaketlerden, ahirette azaptan kurtulmak için iki şey lazımdır.
Emirlere sarılmak, yasaklardan sakınmak. Bu ikisinden daha mühimi, en mühim ve lüzumlusu ikincisidir. Ki buna takva ve vera denir. Yani yasaklardan sakınmak daha kıymetlidir. İnsanların manen yükselmeleri ve hatta meleklerden daha yüksek olmaları emirleri yapmakla birlikte takva yani günahlardan sakınmaları sayesindedir. Cenab-ı Hak bizleri de takva ehli olanlardan eylesin sevgili seyirciler. Hepinize sıhhat, afiyet ve huzur dolu gün ve geceler diliyoruz.